Gideceğiz mi abi?
Merhaba. Ne yapıyorsun Emir?
Merhaba.
Dondurma almaya mı geldin? Dondurmacı yerinde yok.
Dondurma.
Dondurmam kaymak. Gel de tadına bak.
Dondurmacı abi merhaba.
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 Biz dondurma almaya geldik.
Ben seni
Evet.
Pamuk da geldi dondurma almaya.
Evet.
Tamam sıraya geçin. Emir Esra.
Hangisinden alacaksınız?
Emir Esra.
Bir de renklerden.
Em sıraya geçin yoksa dondurmacı vermez.
Sıra olun bakayım.
Heh.
Esra hangisinden alacağım?
Bu, bu, bu.
Tamam. Üçünden de vereyim sana.
Renkler. Dondurmacı bana da böyle.
Tamam. Üçünden de verebilirim.
Dondurma ne kadarmış Emir? Sor, sor bakayım bir.
Don, bu gibi ama
Ne kadardı?
böyle.
Öyle mi?
Evet.
3 lira.
Ama böyle olmadı. Bak.
İçine girdi. <laughs> Biraz daha üstüne koyayım hadi sana.
Biraz daha koy.
Hı.
Az daha koy abisi.
Çilek.
İki lira.
Çilek.
Az daha koy.
Çilek de koy.
Şundan koyayım biraz daha.
Yeşilden de koy.
Şişiydi. Yeşil de koy. <laughs> Dondurmacı.
Esra parasını ver abine.
Bir lira. Bir lira. Teşekkür ederim.
Ha.
Sen neden alacaksın?
Ben de böyle.
Üçünden mi?
Evet, için.
Güzel mi Esra?
Dondurma almış bir de.
Al para.
Bunu koyayım.
Dondurma mı almış? Dondurmacı olmuş Erdem bugün.
Evet.
Evet. Ne?
Evet, manini söyle.
Do, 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 düşer.
Hı?
Manini söyle.
Anne do, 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 düşer.
Dondurmam kaymak, geldi tadına bak.
Dondurmam kaymak, gel tadına bak.
Bakmayan bir pişman, bakan
Anne! Arkadaşlar. Bir de siyahtan.
Bir mutlu.
unuttun mu?
Ya arkadaşlar. O bu kokulu çok güzelmiş.
Al.
Abisi az daha koy onu öyle.
Getir.
Yala kokulu. Bir de yeşilden Anne bir, bir tane yeşilden koy.
Ben yemeyeceğim anneciğim, afiyet olsun. Ben dondurma yemiyorum ya.
Koydum.
Yeşilden de koy abisi.
Tamam. Yeşil altta kaldı.
Çok güzel.
Dondurmacı abisi.
Anne çok güzel. Arkadaşlar.
Al.
Arkadaşlar.
Parasını ver abinin.
Arkadaşlar.
Ha, tamam.
Tamam.
Dondurmacı kendi de ısmarla.
Tamam hadi kendime de yapayım bugün.
Tadı nasıl Emir?
İyi.
Güzel mi?
Arkadaşlar doldurduk güzelmiş.
Çok mu güzelmiş?
Kötü.
Sütlü, kakaolu,
Ondan sonra e, bir de cevizli mi ne?
cevizli değil.
Neyli? Ben de çocukları kendime koyayım.
Dondurmacı.
Efendim.
Çok güzelmiş. Mi? Dondurmacısını çok özledim. Bana sen de ne?
Evet.
Abilerini bir gün görmediler. Çok özlediler.
Ben de nereye gittim biliyor musunuz arkadaşlar?
Nereye?
Babaanneme gittim.
Babaannende mi kaldın sen bir gün?
Ee, kuzenimle de biraz kavga ettik.
Neden?
Bana oturacaktı.
Abur cubur yiyorduk. Kuzenim de hepsini aldı.
Hmm.
Hadi yiyelim.
Afiyet olsun. O zaman siz yemeğe devam edin. Oyun oynamaya devam edin. Ne yapalım?
Abone olup like atmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın. Bye bye.
Bir.
Ali'ye, bir Ali'ye gideceğiz. Hadi bay bay.
Bay bay.
Hadi bay bay.